Değerli arkadaşlar, Afyon'dayız. Dün akşam hep birlikte on dört kilometre e, Kurtuluş yolunda zafer yürüyüşünü gerçekleştirdik ve bugün sabah güneşin ilk saatleriyle birlikte Kocatepe'den ayrıldık. E, tabii bugün yirmi altı Ağustos hem Büyük Taarruz'un yıl dönümü hem Malazgirt Meydan Muharebesi'nin yıl dönümü. Malazgirt Meydan Muharebesi'nin dokuz yüz elli dördüncü yılındayız. Hem Anadolu'yu Türklere vatan yapan Alparslan'ın hem de daha sonra burayı düşman işgalinden kurtaran Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzurlarında bir kez daha saygıyla eğiliyoruz ve aynı güne denk gelen bu iki önemli olayı ve hepimiz için önemli olan bu iki kahraman askeri ve bu toprakları bize kazandıran tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle bir kez daha Afyon'dan anmak isteriz. Afyon'a gelmişken tabii İstanbul Büyükşehir Belediyesi davasında biliyorsunuz bir zulüm sürüyor. O zulmün ayaklarından bir tanesi de Afyon. Konuyla hiç alakası olmadığı halde Afyon cezaevi, cezaevindeki yoğunluk gözetilerek soruşturmayı yürüten savcı tarafından bu cezaevlerini çok iyi bildiğini söyleyen ve şöyle bu bilgisini şöyle kullanan, ben Türkiye'deki tüm cezaevlerini çok iyi bilirim, geçmişte cezaevlerinde görev yapmış. Nerede yoğunluk varsa oraya yolluyor arkadaşları. O yüzden de e, İpek Elif Atayman buraya geldiğinde biliyorsunuz bir hafta süreyle yerde yattı. Cezaevi yönetiminin bir dahli yok bunda. Onlar ne İpek Elif Atayman'ı bilirler, ne İ B B soruşturması bilirler. Dolu bir koğuşa, yirmi kişilik bir koğuşta yirmi altı kişinin yattığı bir koğuşa İpek Elif Atayman'ı yolladılar. Ve altı yedi gün yerde yatıp bu kamuoyu tarafından öğrenilip tepkiler yükselince yeni düzenlemelerle şimdi normal bir şekilde yatıyor. Ama biz burada e, hem İpek Hanım adına hem diğer arkadaşlar adına ne Düzce'deki, ne Kocaeli'ndeki, ne Buca'daki, ne Afyon'daki cezaevindeki ne yöneticileri ne de çalışanları mesul tutmuyoruz. Aksine kendilerinden razıyız. Ama savcı en kalabalık yere çocuklarından uzağa, insanları ailelerinden, annelerinden, babalarından uzağa getirdiğinde Elif Hanım'ın annesi babası seksen dört seksen beş yaşında ve on beş günde bir kapalı görüş var, ayda bir kere açık görüş var. Bunlara gitmek için bu kadar yolu gelmeleri lazım. Evladı bu kadar yolu gelmesi lazım. Ve suçu ne biliyor musunuz? Ekrem İmamoğlu'na iftira atmamak. Savcı diyor ki sen İ B B'de, Medya A Ş'de görev yapmışsın. Gel İmamoğlu'na şu suçlamayı yap. O da diyor ki olmayan bir şeyi nasıl yapayım? Ben onurla, gururla çalışmışım. Şimdi nasıl iftira edeyim? Yarın öbür gün ben bu iftiranın altından nasıl kalkarım? Öyle mi? Sana iyi yolculuklar diyor.
Geçiyorlar odalarına ve cezaevine döndüğünde bir bakıyor doktor kontrolü var, sevk var. Sonra küçücük kafes gibi bir yerde, dışarıdan şifreyle açılan bir aracın içinde, kafes gibi bir yerde sekiz buçuk saat elinde kelepçe, nereye kaçacak aracın içinden? Üstüne kapı kapalı olduğu halde. Araba bindirilirken halini görüp de ya kaç saat yol gidecek bu kadın, ne yiyecek deyip infaz koruma memurlarının verdiği bir ekmek. O ekmeği elinden kırıp yiyerek sekiz saatlik yolculukla buraya geliyor. Suçu İmamoğlu'na iftira atmamak. Cezası çocuğundan, annesinden, babasından ayrı Anadolu'nun bir yerinde, bir cezaevinde bu cezayı çekecek. Hep haber yolluyorlar. Yılarsa, gelirse, İmamoğlu'na iftira atarsa serbest kalabilir. Elif Hanım da çok onurlu bir duruş gösteriyor. Diğer cezaevlerine serpiştirilen bütün kadın mahkumlar da onurlu bir duruş gösteriyorlar. İftira atmıyorlar, itiraf edecekleri bir suçları yok ve iddianameyi bekliyorlar. Biz de bekliyoruz. Bana cezaevinde soruyorlar arkadaşlarımızın işte yöneticiler bir şikayetleri var mı? Bizim yönetimden yönetimden değil ama bu zulüm düzeninden şikayetimiz var. Günü gelince bu zulüm düzeni sorgulanacak ve size söyleyeyim, daha önce bunları söyledim. Silivri cezaevinin önünde dedim ki bu hakim Özese yargılanacak çünkü suçlu ve günü geldi yargılandı, cezaevinde yatıyor. Şimdi söylüyorum, bu zulmü yapanlar yargılanacaklar çünkü suç işliyorlar. Yine bundan ama bir yıl sonra, iki yıl sonra, üç yıl sonra insanları aileleri üzerinden terbiye etmeye ve iftira et, atmaya zorlayan bu rejim yargılanacak. Bunu yapanlar, yaptıranlar yargılanacak. Biz de bunu hep birlikte göreceğiz. Ben e, Afyonlu hemşerilerime misafirperverlikleri için bir kez daha teşekkür ediyorum. Şimdi yarınki ellinci mitingimizi yapacağız. E, bu kez ellinci miting hafta içi çarşamba akşamları mitingler kapsamında İstanbul'da ve e, Beyoğlu Belediyesi'nin önünde, Türkiye'nin ilk belediyesinin önünde yapılacak. Osmanlı döneminde İstanbul'un ilk belediyesinin önünde yapılacak. Yarın akşam ellinci mitingde bütün hem İstanbulluları hem bu zulme itiraz eden herkesi, bütün demokratları mutlaka ve mutlaka mitingimize davet ediyoruz. Tabii ellinci miting son miting değil. Sonuç alana kadar devam edeceğiz. Yapılanlar miting değil, özgürlük ve adalet talebiyle birer eylemdir. Bu eyleme Yüreğinde bu olan bitene itiraz oluşan herkesi davet ediyoruz. Evet arkadaşlar.
Afyon mitingi var mı? Tarih belli.
Var. Ekim ayının ortalarında yapacağız. Kesin tarih belli olunca il başkanımız basın açıklamasıyla ilan edecek. Aralık ayı sonuna kadar miting taslağımız zaten hazır. Afyon'da Ekim'in ortalarında istemişti. O tarihlerde planlandı. Yani on bir Ekim gibi taslak programda vardı, görmüştüm ama tam tarihi il başkanımız önümüzdeki günlerde sizinle paylaşır. Teşekkür ederiz.
Sayın Genel Başkanım, İpek Hanım'la biraz önce bir görüşme gerçekleştirdiniz. Ee, hala zulümler devam ediyor mu ve yerde yatıyor mu?
Yok, hayır. altı yedi gün ilk geldiğinde yerde yatmıştı. Sonra bu toplum tarafından büyük bir tepkiyle karşılanınca düzenleme yapıldı. Şimdi yirmi kişilik yerde yirmi kişi yatıyorlar. Herkesin ranzası var. Ama daha önce o İstanbul'daki savcının buraya dolu bir koğuşa yollamasıyla ilk altı yedi gün yerde yatmıştı. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.